Aşağıdaki alt çizili sözcüklerden hangisi yapıca diğerlerinden farklıdır? Yapıca dediği için bize basit, türemiş ve birleşik e, anlamı kastettiğini anlıyoruz. Ayrılık, dayanak, darılmak ve yatak kelimelerinin hepsi de türemiş sözcüklerdir. Fakat zavallı kelimesinin kökü yoktur. Zaten kendisi zavallıdır, kök durumundadır. Yani basit yapılı bir sözcüktür bu. Basit yapılı olduğu için diğerlerinden farklıdır. Cevabımız E seçeneği. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi yapısı bakımından ötekilerden farklıdır? Bilgi kelimesi bilmek fiilinden türemiş, faydalı kelimesi fayda kelimesinden türemiş, veren ve öğreten kelimeleri ise birer fiilimsidir. En, en eklerini almış sıfat fiildir. Fiilimsiler de bizim için birer türemiş sözcüktür de, diyoruz. E, fiilimsiler türemiş sözcük grubuna dahildir. Bu nedenle dört ve beş numarada türemiş sözcüktür. İçinde kelimesi zaten iç kelimesidir. İçin D eki almış. Yine iç anlamı, yani iç kısımda, dış değil de iç tarafta anlamı halen aynı anlamını koruyor. Türeye, türeyerek anlamı değişmemiştir. Çekim ekleri almıştır. Cevabımız iki B seçeneği. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi yapı bakımından diğerlerinden farklıdır? Bu yıl vergi gelirlerinin yüksek olması bekleniyor. Vergi kelimesi vermek kelimesinden türemiştir. Kaygılarım var. Bu kelimenin kökeni kaygıdır. Lerler eki almıştır. Lerler de çoğul ekidir. Yani çekim eklerine girer. Bu basit yapılı bir sözcüktür diyoruz. Sargıları yakında açılıyor. Sarmak fiilinden sargı olmuş. Bilgilerimizin bilmekten bilgi olmuş. Duygusuz, duymak, duygu ve suz eki alarak da duygusuz olmuş. İki tane yapım eki almış. Cevabımız B seçeneği. Yukarıda numaralanmış sözcüklerden hangisi yapısı bakımından farklıdır? Güneşi, bu kelime i eki almış, basit kelimedir. İçtim kelimesi içmek fiiline çekim eki gelmiş. Bu da basit yapılı. Ruhumuz kelimesinin kökü yine ruh, ruh kelimesidir. Bu da basit yapılıdır diyoruz. Semada kelimesi D D eki almış, basit yapılı. Yudum kelimesi yutmak fiilinden türemiş ve yudum olmuş. Bu nedenle türemiş sözcüktür diyoruz. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi yansımadan türemiştir? Bu gençlerin hepsinin gözleri ışıldıyor. Yansıma sözcükler doğadaki seslere benzeterek oluşturulan sözcüklerdir. Burada E seçeneğine baktığımızda tıklatmak kelimesi doğuştan çıkan, yani kapıdan çıkan e, insanların doğadan benzeterek oluşturduğu bir sestir. Cevabımız E seçeneği.
Yukarıdaki cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi yapıca diğerlerinden farklıdır? Çağdaş kelimesi türemiş sözcüktür. Bataklık kelimesi türemiştir. Batmak fiilinden türemiş. İnsan kelimesi çekim eki almış. Lerler eki basittir. Duyarsız kelimesi duyar kelimesinden türemiştir. Anlam kelimesi anlamak fiilinden türemiş. Bunların hepsi türemiş. Üçüncümüz basit yapılıdır. Cevabımız C seçeneği. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi yapısı bakımından farklıdır? Hasret kelimesi ler eki almış, basit yapılı. Büyük kelimesi büyümek fiilinden türemiş, türemiş sözcüktür. Sonsuz kelimesi son kelimesinden türemiş, suz türemiş, eki, yapım eki almış, türemiş sözcüktür. Tütmek fiilinden türemiştir tüten kelimesi de ayrıca fiilimsidir. Fiilimsiler de türemiş sözcük grubuna girer. Suskun kelimesi susmak fiilinden türemiş. Burada beşteki hasretler kelimemiz çekim eki alarak basit yapılı bir sözcük olmuş. Cevabımız Edirne. Aşağıdakilerden hangisinde yardımcı bir fiille kurulmuş bir birleşik fiil yoktur? A seçeneğindeki yardım etmek kelimesindeki etmek yardımcı fiildir. El eylemek, eylemek fiili yardımcı fiildir. Emir buyurmak, buyurmak yardımcı fiil. Dün mü kurdular demiş. Burada kurmak fiili kullanılmış. Herhangi bir yardımcı fiil yok. Ana fiil direkt kurmak fiilidir. Kahrolmak, kahır olmak anlamında kahrolmak şeklinde birleşmiş. Olmak yardımcı fiili kullanılmıştır. Cevabımız D seçeneği.